Merhaba arkadaşlar, size bugün pratik mercimek çorbası yapmayı öğreteceğim. Bir bardak mercimeği güzelce yıkadım, süzdüm ve tenceremin içine attım. Bir tane kalın havuç iyice yıkadım. Dilim dilim doğradım, onun da içine attım. Bir tane soğan, soğanı da bu şekilde doğradım, attım içine. Şimdi üstüne suyu döküyoruz. Bu su da iyice pişecek mercimeklerimiz. Sonra iyice kaynadıktan sonra mercimekler gözükmeyecek şekli aldıktan sonra bunları e, mutfak robotuyla yani e, mikserle ezeceğiz iyice. Çorbayı karıştıracağız. Ve en sonda tereyağıyla kırmızı biberi kızdırdıktan sonra bunun üstüne dökeceğiz. Siz nane de dökebilirsiniz, daha lezzetli oluyor. İşte pratik mercimek çorbası. Bir dakikada anlattım. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsan ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlım. Tencerenin kapağını da kapatıyoruz ve pişiyor.